Arkadaşlar introda gördüğünüz site üzerinden itemlerinizi katlayabilir, aynı zamanda itemlerinizi upgrade yapabilir ve çeşitli oyun modlarını oynayabilirsiniz. Benim kodumu kullanmak için de Noway yazmanız yeterli. Şimdi hemen hızlı bir şekilde videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz Rust'ta Hardcore Mod diye bir oyun modu geldi. Bu videoda Hardcore Mod oynuyorum solo bir şekilde. Tabii videonun yarısı solo, yarısı normal arkadaşlarımla birlikte geçiyor, haberiniz olsun. Umarım videoyu beğenirsiniz. 5000 abone olmamıza çok az kaldı. Destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bir de videoyu farklı bir programla çektim. Görüntü kalitesi nasıl hiçbir fikrim yok. Yani ben izlediğimde biraz garipsedim ama umarım sıkıntı çıkarmaz. Bundan sonra zaten eskisi gibi aynı programla çekmeye devam ederim. Bu videoluk böyle olsun. Eğer kanala abone olursanız gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar solo serüvene hoş geldiniz. Biliyorsunuz yeni mod geldi Hardcore mod diye. Şu anda o sunuculardan birine girdim. Gördüğünüz gibi map açamıyorum. Karlık nerede, çöl nerede hiçbir fikrim yok. Aha şurada bir beyazlık var. O zaman oranın ilerisi karlıktır. Şöyle bir bakayım. İlk deneyimim olacak. Safe zone falan da yok. Bakalım şurada hemen bir can toparlayak. Bu arada bilerek en kalabalık olan sunucuya girdim. Rastoria'nın sunucusuna. Şu anda 300 kişi falan var. Zaten sınır 300 kişi. Millet silah sıkıyor. Şu silah sesine doğru gidelim. Abi eritme yerleri nerede? Onu da görmüyorum ki. Neyse beyler biz koşalım ya sadece. Yapacak bir şey yok. Gel lan buraya.
Beni buradan görebilir. Çok kötü yerdeyim. Biliyordum. Bu ne oğlum? Ya sabır. Korktum reis, ne yapıyorsun ya? Neredesin lan?
Şimdi rahat rahat ağaç kasabilirim. O adam buraya gelecek. O yüzden hemen odunları save'leyip beni mi keseceksin reis? Şu eti de ver yerim. Bro, you are idiot. You so bad man. Reis bir kumaş ver de kanamayı doldurayım ya.
Biraz kumaş sıkıntımız var. Onu da şimdi limandan, naked'lardan hallederiz. Bulut'u acil eve götürmem lazım. Oh, rahatladım şu an. Şimdi beyler helikopteri düşürüyorlar. Ama map'ten göremiyoruz nerede düşürdüklerini. Ses şu taraftan geliyor. CT giden olur mu sanmıyorum. Çünkü yeri yurdu belli değil helikopterin.
Küreye çıkayım bakayım. Kürenin loot'u var mı? Hadi oğlum bir silah ver. Oğlum niye 3 tane kutu var burada? Evet, küreden en hızlı nasıl inilir arkadaşlar? Gösteriyorum hemen bilmeyenler için. Şöyle bakmak istiyorum benim gibi pusan var mı diye. Burada pusan yok. Diğer otu sıktı.
Abi artık şunlardan birini öldürmek istiyorum ya. Hayır, pusacağım. Bu sefer raidleyecekler. Pusmuyorum, karşıma çıkmıyor adam. Git kanka, sıkıntı yok. Orada da yakalamaya çalışırız yani. Reis baştan desene silahım yok diye. 2 saattir kastım beni ya. Ben de silah var sanıyorum ya. Arkadaşı geliyor. Benim ev orası değil kanka. Vallahi orası değil benim ev. Neyse beyler, ben bu malı mağarada keserim.
Biz buradan çıkamayacağız beyler. Haberiniz olsun. Belliydi zaten buradan çıkamayacağımız da işte. Bak işte. Yataktan doğdu geliyor. O bana sıkacak. O bana sıktığında bu çıkacak beyler. Taktik bu adamların. Sadece izleyin. Vallahi beyler elimden geleni yaptım. Yani bir crossbow için bu kadar eziyet bilmiyorum. Ama işte hardcore mod sunucuda solo oynayınca böyle oluyor. Biz yine yapabildiğimizi yaptık. Yapacak bir şey yok.
Yok reis biliyor bizi bu adam şu an.
Bindi Zepline'a. Body vurdum lan cross'la.
Ben de hit attım.
<laughs>
İndi burada. Bir daha vurdum body. Cross'la. Öldü.
Peki öldü öldü öldü.
Öldü öldü.
Nice.
Baba Revolver'ın bokunu yiyorum ya.
Ben aşağı ineyim mi?
Çünkü herkes loot oynuyor.
Yeşil mavisi kart almış kanka.
Aşağıda yok. Tam.
Bu kim bu tanıdık mı? Johnny El Madras. Kim ölmüştük bize AK'li kimdi?
Okey.
F7 Report.
Herhalde böyle bir şeydin iki.
Sanmıyorum ama. Holosu molosu var mı Enes?
Johnny El Madras'mış kanka beni öldüren.
Hocam o zaman Workbench 2 kolu gelir.
Öğreneyim mi?
Holo'yu öğrenemem mi?
Enes öğreneyim mi?
Kaç orada var içinde?
Yok yok, ben öğreneceğim. Şunga da öğreniyorum.
Öğren öğren.
Reis şırıngayı öğren, holoyu öğren. Kulcir lan bu.
Öldü.
Tamam ben çekiyorum direkt onu.
Dur kanka bekle. Al silahını kanka envanterinden. Diğeri gelecek şimdi.
Hazırlığa bakıyorum ben.
Diğerinin üstüne oynuyor. Ha sıktı diğerine de. Bot sıktı diğerine de.
Yok. Diğeri bu oraya mı gitti ki?
Olabilir kanka, buradan dolanmış olabilir.
Açtın mı kanka sen kaydı?
Oo, launch'u gördüm beyler.
Hani lan?
Siktir git lan.
Vallahi gel yanıma. Gel yukarı çık.
Nerede oğlum ya?
Sen neredesin?
Yukarı çık.
Sağ sol.
Bak burada yukarı tepedeyim, çatıdayım kanka gel.
Nerede diyorum ben?
Bak dümdüz karşıda. Abi launch'u gördük beyler.
Ha siktir lan. Ha siktir.
Beyler launch orada.
Ha gördüm ben senin kafayı.
Ha duydum.
Madencilikte galiba. Madenciliğin orada bir yerde.
Sar. Önümde adam var.
Sollu gibi şey yapıyorum. Beni vurma.
Önümde. Triple öldü.
Tamam merdiven var burada.
Yukarıya nasıl çıkacak?
Merdiven var, merdiven gel gel.
Tamam sal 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 beni sal.
Adam var. Helal helal helal.
O da öldü, o da öldü, o da öldü.
Revo ölme. Aşağı atla. Heh helal. Biri geliyor ama.
Klip aldım, klip aldım, klip aldım.
<clears throat> Bizimkinin gelmesi lazım.
Geliyorum geliyorum yakınım.
Çabuk gel.
Ben değilim.
Emir biri çıkıyor. Ben doğdum.
Kalktın Enes.
Doğdum.
Revo da öldü kanka.
AK almam lazım. Oha.
Tut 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 tut. Şu an tutacağım, şu an tutacağım.
Ben geldim
Herkes tutacak, şu an herkes tutacak.
ben geldim.
Oyuna fokuslanmamız lazım beyler. Gel kanka, neredesin?
Benim silah yok kanka.
İçeriye gir. İçeriye girin loot yapın kanka. İçeriye girin loot yapın. Senin silah bende olabilir. Renkli Thompson mıydı? Al.
Evet.
Aldım. Kanka aşağı atlarken yerdeki tüm silahları E'ye bastım aynı anda amına koyayım.
Renkli renkli değildi bu arada. Da neyse. Orada bir yerdedir.
Naked'ın üstünde olabilir. Aynen Naked'ın üstünde bayağı bir şey var Enes. Senin ceketi aldım ben. Haberin olsun. Yerden buldum aldım valla. Gel şu loot'u çek kanka gel. Neredesin?
Aşağıdayım kanka. Benim üstüm dolu.
Sen değil, sen değil, sen değil. Apo.
Ne loot'u kanka nerede?
Gel şu loot'u çek kanka. Üst kata çık. Aşağıda naked loot var bir tane bak. Loot'u çek kanka. Kanka her şeyi çekelim çıkalım, gelecekler bunlar. Beyler her şeyi çek.
Kanka bende silah yok silah yok. Ya var da şey var sadece.
Ney? Adam. Öldü.
Nice oğlum, çok iyisin. Seni adam sandım vallahi adam deyince.
Nail gun'ı var kanka, boş ver.
Kurt kafası patlama.
Nail gun'ı var aynen. Aldım nail gun'ı ya. Nail gun, nail gun'ı. O zaman sen o 4-5 saati oynamamışsın neyse.
4 değil 4 400-500 saat oynamadım evet. O çok aşırı
O saati oynamamışsın <laughs> kanka o zaman.
aşırı kötüydü.
Onu oynamadım say yani.
Allah reis.
Ben de taş atayım reis.
Alsana onları. Alın onları alın, ben alamıyorum şu an. Dur şu TC katını basayım. Base'den biri bir metal kapı getirebilir mi? İki tane.
Ben gidiyorum.
Full olsun da base attıktan sonra değiştiririz.
Adam var, full set, full set, full set. Arkada, arkada liman tarafı kanka, liman tarafı.
Yön.
Sıkacağım.
Gördüm.
İki kişi.
Arkaya doğru koşmam lazım.
Surun var istersen. Verin mi? Az suru kanka, lazım olur.
Var sorun var sorun var sorun var. Sağlı oynuyorum.
Kanki bizim evde görüşüm var mı benim?
Kanka, bizim evden görüşüm var. Tam önündeler kanka.
Var var. Liman tarafından yoldan gel görürsün.
Ama bekle. Bekle. Şu an oynuyorum adamları.
Zon arkasında var Emir.
Önüm.
HS. Double HS öldü biri.
Diğeri de bir can öldü, nice.
Ölmedi, ölmedi.
Nasıl ölmedi lan?
Ölmedi.
Öldü.
Sur attım.
Öldü öldü öldü.
Öldü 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 öldü. Ben çekiyorum bunu direkt.
Bekle.
Sur atsana. Kapının önüne şey, lootların önüne sur atsanıza.
Allah adamlar farm'a gidiyorlarmış.
Farmdan geliyorlarmış kanka.
Kanka roof'a dikkat edin. Hadi çıkak.
Çektim onu, çektim
Dedim oraya doğru.
Tamam hadi hadi.
çektim.
Dön dön dön.
Çıkın abi.
İşte şimdi kanka base zamanı. <laughs> Pik damlı.
Yok bir şey yok.
Kanka arkadaki adamda DB vardı,
AK var mı fazla?
Ekstra AK yok.
onu alamadım.
O adamlarda da bir tane AK varmış.
Enes.
Tamam. Bir tane AK at.
Hayır hayır, ekstra AK'm yok. Adamların ikisi de MP5 Thompson.
Ha öyle miymiş?
Taş nerede taşlarımız?
Soldaki bir neyse zaten. Var mı?
Kapı çıktı mı?
Kanka kapı çıktı da kapının kenarı tahta. Double door.
Reis oraya vurmak zor ya biraz. Aa yo, ters lan bu. Enes offside lan bu. Asıl sıkıntı nerede başlıyor biliyor musun? Adamın TC'si ya kitliyse kardeş diyecekken oy 3K sülfürle başladık.
Çektim direkt. Ben bir sıra sülfür çektim.
Ben niye
Durun la, lootlara bakayım.
Evet amına koyayım bir bakaydık la.
Tamam, atıyorum atıyorum bak geri.
Ben şurayı bir tarayayım izninizle.
Yo tarama bekle.
TC oğlum.
Oo. Oy.
Bakayım. Sal reis.
Kumaş kanka. 1200 kumaş var. Bak kanka çekek sonra. Benim üstüm dolu. Siz çekin.
Güzel olacak beyler, haberiniz olsun yani ona göre.
Bence o metal kapıya devam ediyor ibne.
Enes.
Tek kare bir üçgen var ya, oraya mı atmış?
İki seçillik canı kalmış kanka.
İki tane patlatsa. Uzak durun da kanki, onu da atsın. Vurak amına koyayım.
Bak biz atak kanka, niye adam atıyor?
Öldü.
Ne çıktı Enes? Enes. Taşırsınız oğlum onu. Main base'e taşımayın. Yeni base'e taşımayın.
Enes şu yatakları kırıyorum kanka. Bizim değil değil mi bunlar?
Yok.
Atalım buraya birer tane yatak diyeceğim de kodlok yok ki.
Yatar kanka, 5 taneyle sınırlı yatan var zaten. Bence boş harcama.
Yo, could I have the scraps?
Ben.
If there's any pistol, gun, or anything
What do you need man?
you have?
What do you need?
Just shotgun, something like, you know, like anything primitive or pistols, guns, it don't matter. That's all I have right there. That's all I got.
Kanka <clears throat> adama DB'lere uzak. Okay bro, wait.
I won't pick it up. I won't pick it up till y'all leave.